6 çipi kutuya koyabilir misiniz? Bu 20. yüzyılın ünlü bir bulmacası, adı Cips. Kulağa basit geliyor ama gerçek şu ki 5 çip koyduğunuzda son çip kutunun kenarından taşıyor. Tüm çiplerinizi yeniden düzenlemeyi deneyebilirsiniz. Ancak normal yerleştirme stratejisini kullanırsanız sonunda kutuya tam olarak sığmayan bir çiple karşılaşırsınız. Peki çözüm nedir? Tek yapmanız gereken önce bir çipi yatay olarak yerleştirmek, ardından sol tarafına dikey bir parça yerleştirmek. Üçüncü çip bunun üzerine yerleştirilir. Şimdi kutunun üst kısmında çipler için yer kalmadı. Dördüncü parçayı kutunun yanına yerleştirebilirsiniz ve döndürerek kutunun üstüne yerleştirilebilir. Yerleştirmeye devam edersek yine de kutunun kenarından taşan bir parça olacaktır. Bulmacayı çözmenin bir yolu var mı? Çipleri alttan sola doğru hareket ettirmemiz gerekiyor. Ardından üstteki iki çipi yukarı doğru hareket ettirin. Şimdi son çip için bolca yeriniz olacak. Bu bulmacayı beğendiniz mi?